Tamam. Şimdi sınav başlangıç alanımız burası. Yadigar pidenin önü. Hazırlıklarımızı yaptık, kemerimizi taktık, vitesimizi bir aldık, sinyalimizi verdik. Aynamıza bakıp el frenimizi indiriyoruz ve çıkıyoruz. Hadi bakalım. Çok yaklaşmıyoruz ışıklara. Yaya geçidinin üzerine gitmeyeceğiz. Yol biraz kavisli olduğu için, viraj olduğu için düzleyeyim derken o sarı çizgiye basılıyor. Dikkat edeceğiz. Bu şekilde ışığımızı ön camdan görecek şekilde duruyoruz. Özellikle şu ışığı hedef alırsan iyi olur. O ışık sıkıntı. Sarının üstüne gelmiş oluyorsun yani. Tekrar buraya basıp devam ediyoruz. Sola dönüşler genişten sağa düşeceğiz. Son ana kadar ışıklarımıza bakıyoruz. Eğer önümüz doluysa hemen burada hızlanıp ikiye alacağız diye acele etmiyoruz. Işıklarımız ve trafiği kontrol ederek. Bu ışıkları geçer geçmez sağ sinyalimizi verip aynamızı kontrol ediyoruz. Ve sağa doğru geçiyoruz. Burası dur kalk noktamız.
Evet. Öndeki aracımıza çok yaklaşmıyoruz. Devam ediyoruz. Şöyle düzeltiyoruz aracımızı ve duruyoruz. Hazırlığımızı yapıyoruz. Vitesimizi 1'e aldık. Sinyalimizi sola verdik. Evet, ayna ve omuz bakışını unutmuyoruz. Evet. Düz çizgiye dikkat edelim. Biraz ileride kesik kesik ama yol doluysa, müsait değilse tabii ki düz çizgiden de geçebiliriz. Kendimizi kurtarabiliriz. Orta yola düşüyoruz. Bu şekilde yavaş yavaş gidiyoruz. Çünkü kavşağa yaklaşacağız. Zeyrek, ama Limontepe kavşağı. Acele etmiyoruz. Burada beklerken mutlaka sinyalimizi veriyoruz. 3. 4. araba dahi olsak. Kavşağa 30 metre önceden sinyal verilmek kuralı vardır. Son anda verdiğin zaman geç kalmış olursun. Önceden önceden sinyallerimizi veriyoruz. Şeridimizi koruyoruz burada orta şeritten sağımıza solumuza dikkat ederek asla acele etmiyoruz. Debriyaj frenle akıtalım aracımızı. Son ana kadar ışıklarımıza bakıyoruz. Yeşil yanıyordu, geçtik. Burası kırmızı. Bu şekilde duruyoruz. Evet, devam ediyoruz. Toparladık. Bu Limontepe'deki ışıklar tuzak gibi. Aman gözünü seveyim, çok dikkat edin. Zaten kavşaklara hızlı asla girmiyoruz. Kontrollü, dikkatli.
Evet, burası bizim L park alanımız. Yavaşlıyoruz. Vitesimizi 1'e alıyoruz yaklaşırken. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Yavaş hareket edeceğiz ki rahat şekilde konumumuzu alalım. Toparlıyorum aracımı. Biraz daha gidiyorum. Kaldırıma paralel olunca duracağım. Evet, duralım. Ne yapacaksın?
L park hocam.
Hadi buyur, başla bakalım.
Tamam.
İzliyoruz seni. Evet, kaldırıma doğru güzelce yanaştı. Dörtlülerini yaktı. Geri geri geliyor. Mavi direği dikiz aynasıyla paralel yaptı. Hatta bir tık arkasını alıyor. Tam sağ yaparak yavaş yavaş geliyor. Evet. Geliyor, geliyor, geliyor. Yandaki sarı çizgiyle paralel yapacak. Evet. Paralel yaptı. Arkadaki sarı çizgiye doğru gidiyor. Evet. Evet. Geri geri girmesi işlemi bitti. Şimdi çıkış işlemleri yapıyor. Dörtlerini kapattı. Sağ sinyalini verdi. Şimdi hedefini alıyor. Evet. Ve düzgün bir şekilde çıktı. Aynı konuma geldi ve durdu. Komisyonlar burada biniyor. Şimdi buradan çıkarken ne yapacaksın Bahacığım?
Sola sinyal vereceğim hocam.
Evet, başka?
Sonra aynama bakacağım, çıkacağım.
Evet, omuz bakışı yapacak mısın?
Yapacağım.
Evet. Peki o zaman bize el salla. Teşekkür ederiz.
Rica ederim hocam.
Çok güzel aslında. Evet, L parkımızı yaptık, çıkıyoruz. Zeyrek Petrol'e doğru gidiyoruz. Acele etmiyoruz. Kavşaklara yavaş yaklaşıyoruz ve zaten ışığımız kırmızı oldu. Bak, görüyor musun neler yapıyorlar?
Evet, devam ediyoruz. Burada böyle bankamatiklere doğru biraz akıyoruz. Şeridimizi koruyoruz. Debriyaj frenle akıtabilirsin çünkü genelde burası yoğun bir yer. Son ana kadar ışıklarına bakıyorsun. Evet, sinyalimizi verdik. Aynamıza baktık. Çünkü burası kalabalık. Tekrar hemen sağ sinyalimizi verip şeridimize girmemiz gerekiyor. Uzun süre solu meşgul etmiyoruz. Hafif böyle bir parmak bile şeridini taşıyorsa ayna ve sinyal verilmesi gerekiyor. Evet, sinyalini ver istersen. Aynana baktın, hemen kendini kurtardın, yine şeridine girdin. Sağa veya sola şerit kaydırıyorsak, yani bir parmak bile geçmek zorunda kaldıysak sinyal ve ayna kontrolünü mutlaka yapıyoruz. Burada adanın etrafından döneceğimiz için önceden sola geçip konumumuzu aldık. Bu ikinci ışık biraz kör noktada kaldığı için sağ taraftaki iki ışık var ya, bak bir tanesi yine kırmızı yanıyor, ok göstermiş sola. Onunla o ışık aynı. Biraz yavaş hareket edip ışığımıza mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz kör noktada kalıyor. Gözden kaçıyormuş gibi. Kavşağın ortasındaki ışık. Dikkat edelim ona.
Evet hocam.
Zaten bu yeşil yandı mı o da otomatikman yeşil oluyor. Eğer önün dolu değilse kurtarabilirsin. Ama gene de son ana kadar ışıklarımıza bakıyoruz. İkisi aynı zamanda yanıyor yani. Aynı anda yanıyor. Evet, ışığımız yeşil. Dikkat ettik. Devam ediyoruz. Burada orta şeride düşüp direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Ayağımı kastım.
Evet. Kavşaklarda sağımızdaki solumuzdaki araca dikkat ediyoruz. Bizi bazen sıkıştırabiliyorlar. Onlar gitsin, biz sonra da gidebiliriz. Acelemiz yok. Rampa çıkıyorsun, biraz gaza yüklenebilirsin. Korkma. Devam ediyorum. Işığım yeni yeşil yandı. Bunu değerlendirerek geçebilirim. Orta şeridi koruyorum. Evet. Devam ediyorum. Burada ne diyorduk? Tamirciler var diye sola doğru geçsek iyi olur. Aynamızı kontrollü bir şekilde. Çünkü onlar sağ şeridi genelde kapatıyorlar. Son anda sıkışmamak adına önceden sola geçip soldan onları geçtikten sonra tekrar sağ sinyal verip aynamızı kontrol ederek şeridimize geçeceğiz. Burada bir ani frenimiz var. Bu Granada evlerinin önünde. Sal freni çocuğum. Sağa geçiyorsun, aynada bakıyorsun, sinyalimiz yanıyor. Dur dediklerinde sert bir fren. Bu şekilde. Evet. Vitesini mutlaka burada unutmuyorsun. Bire alıyorsun çünkü hani böyle hızlı basılıp da telaşa düşme. Sola sinyalini veriyorsun. Aynada kontrollü bir şekilde yoluna devam ediyorsun. Burası ani fren yerimiz.
Kavşağı biraz yavaş geçiyoruz ama yani sağımızı solumuzu kontrol ediyoruz. Biz yol vermiyoruz. Genelde onlar bekliyor. Oldu ki önüne atladı. Tabii ki de duruyoruz. Ama oradan araç çıkacak diye durup ona yol vermiyoruz biz.
Tamam hocam.
Genelde burada çünkü o hata oluyor. Oradan araç çıkınca bir tedirginlik olup hemen frene basılıyor. Buraya dikkat edelim. Bu ışıklar tuzak gibi. Onun için aman kavşaklarda acele etmeyin. Kontrollü bir şekilde bizim dikkatli olmamız çok önemli araç kullanırken. Işıklarımıza da dikkat edelim. Burada orta şeritten gidiyoruz. Evet. Aferin. Ani fren buna denir işte. Sarıyı gördüğümüzde artık duruyoruz. Çünkü uzaktan gördük. Eğer burnumuz biraz çıkmışsa sağ taraftan veya sol taraftan kapı camından görüyorsak geçebiliriz. Ama ön camdan gördüysek sarıyı artık duruyoruz. Değil mi?
Evet hocam.
Sesin çıkmıyor Bahacığım. <laughs> Evet. Devam ediyoruz. Şeridimizi koruyoruz. Sağımız sol.
Burada başka kursların başlangıç noktası olduğu için mutlaka burada ortadan gidiyoruz. Yolun sonunda kesik kesik çizgilerden geçmeye gayret edin. Çünkü burası kalabalık oluyor sınav günü. Devam ediyoruz. Sinyalimizi şimdiden verelim. Yolun sonunda kesik kesik çizgiler başlıyor burada. Bak, baktık aynamıza. Evet, yavaşça geçiyoruz. Mutlaka vitesimizi 1'e alalım. Yavaş dönelim çünkü buradan. Evet. Burayı iki kere dönüyoruz. Bu ilk dönüşümüzde parka doğru gidiyoruz. Sağdan devam edelim. Evet. Şimdi bu tırı biraz geçeceğimiz için sinyal veriyoruz. Aynamıza bakıyoruz ama çok geçmiyoruz. Sadece kendimizi kurtaracak kadar. Geçer geçmez tekrar sağ sinyal veriyoruz. Devam ediyoruz. Yavaş yazıyor bak sağ tarafta. Acele yok. Devam. Kör noktaya gireceğimiz için mutlaka buradan yavaş gidiyoruz. Evet. Evet, yolumuz temiz. Bir tık daha hızlanabiliriz. Çok fazla değil gene. Birle devam edeceğiz. Acele etmiyoruz. Tekrar sağa dönüyoruz buradan. Sağ şeritten devam ediyoruz. Bizim yolumuz sağ. Evet. İki duba paralel parka geldik. Devam ediyoruz. 1'den 6'ya kadar bizim. 7-8'de park yapmıyoruz. Hatchback olduğumuz için biz 1'den 6'ya kadar yapıyoruz. 7, 8, 9, 10 sedan araçlar yapıyor. Merhaba babacığım.
Merhaba.
Şimdi <laughs> ne yapıyoruz?
İki duba arası paralel park yapıyoruz.
Yapacağız.
Evet.
Bize uygulayarak göstereceksin.
Tabii hocam.
Evet, hadi bakalım. İzliyoruz seni. Başlayabilirsin. Evet. Mavi dubayı arka kapının ucunda gördü. Direksiyonu tam sağ yaptı. Geliyor. Şimdi arkada iki duba görecek. Bir tanesi kara kız. Kara kızı hedef aldı. İki T'sini yapıp direksiyonu düzledi. Üçüncü hamlesi dikiz aynasıyla rakamlı dubayı çapraz yaptı. Tam sol yapıp ve yerine oturacak.
Evet. Çok güzel. Kaldırımla paralel oldu ve durdu. Evet, şimdi çıkış işlemlerini yapıyorsun Bahacığım. Dörtlerini kapattın. Burada ne yapacaksın çıkarken?
Sola sinyal verdim. Sola sinyal verdim. Aynadan arkama baktım. Arabayı çıkardım.
Omuz bakışını unutuyorsun hep Bahacığım.
Evet hocam. Evet.
Yap bakalım bir görelim omuz bakışı nasıl oluyor.
Bu şekilde.
Evet. Evet, hadi çıkmaya hazırlanabilirsin. Komisyonlar binecek ya araca.
Evet hocam.
Konumunu al. Evet. Evet. Tamamen çıkalım. Tamamen düzleyelim aracı. Evet, evet, evet. Çok güzel. Tamam. Evet. Bahacığım teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
El sallayabilirsin. Paralel parkımızı yaptık. 25 metremize giriyoruz. Sağ sinyal vererek giriyoruz. İki parkur var. Ön boşsa ön tarafta yapıyoruz. Devam edelim. Durana kadar sağ sinyalimiz yanacak. Sarı çizginin orada duralım. Evet, dörtlerimizi yakıyoruz. Vitesimizi geri alıyoruz. Kaldırımla sarı çizginin arasında düz bir şekilde geri geri gidiyoruz. Sarı çizgiye kadar. Evet, durduk. Dörtlerimizi kapatıyoruz. Sola sinyal veriyoruz. Vitesimizi geri aldık. Ayna ve omuz bakışı yapıyoruz mutlaka. Devam. Sağ taraftan gidelim. Sağ sinyalimizi önceden veriyoruz. Geç kalınmış sinyal başarısız ilan ediyor bize. Onun için mutlaka kavşaklara, dönemeçlere gelirken önceden sinyallerimizi verelim. Sola baktık. Evet, yavaş yavaş akıtıyoruz. Sağdan gideceğiz burada. Direğe doğru gidiyormuş gibi genişten alacağız. Yavaş yavaş. Asla acele etmiyoruz. Devam, dönüyoruz. Evet. Sağa döneceğiz. Orta şeride düşüyoruz.
Evet, yolumuzu bulup ikiye alıp devam ediyoruz. Hızlı değil, yavaş. Sol tarafta bir tabela var mesela, yavaş yazıyor bak. Tabelalarımızı kontrol edelim. Dikkat edelim yani. Dediğim gibi burası kalabalık oluyor. İkinci kez bu kavşaktan döneceğiz. Yolun sonundaki kesik kesik çizgilerden sinyalini şimdiden veriyorsun. Aynanı kontrol ediyorsun. Evet. Yavaş yavaş geçiyorsun. Mutlaka dönerken biri alıyoruz. Yavaş hareket etmemiz gereken bir yer. Devam. Şimdi ikinci kez dönüyoruz burayı ve bitiş noktamıza doğru gidiyoruz. Önce sola sinyal veriyorum. Döner dönmez aynama ve omuz bakışı yapıp sola geçiyorum. Devam. Evet. Acele etmiyoruz. Bak sağ tarafta gene yavaş diye bir tabela var. Acelemiz yok. Devam edelim tatlı tatlı. Sinyalimi verdim. Aynama baktım. Sağıma soluma baktım. Dönüyorum. Evet. Burada debriyaj frenle akıtabilirim arabamı. Dikkatli olmalıyım. Gene sağ tarafta yavaş tabelası var. Ağacın arkasında kalıyor ama. Sola sinyalimi verdim. Devam ediyorum. Evet. Bitiş noktasına doğru geldim. Sınav günü burada kalabalık oluyor. Asla acele etmiyorum. Dediğim gibi debriyaj frenle akıt aracını. İşte şeridim kaçmasın diye sağa sağa araçların üstüne doğru gitmiyoruz. Genişten al. Çizgiyi taşırabilirsin böyle. Ön doluysa bu taraflarda da durabiliriz. Sağ sinyalimi veriyorum. Aynama bakıyorum. Şu beyaz çizgiyi bir tek elimin içine alıyorum. Asla kaldırıma sıfır yanaşmıyorum. Evet. Duruyorum. Araç anında stop, start, start, stop tuşuna basıyoruz. Bas bakalım çocuğum. Evet, el frenimizi çekiyoruz. Evet. Ondan sonra vitesi boşa alıp tekrar 1'e alıyoruz. Sağ elle arkamıza bakıp aynamızı kontrol ederek iniyoruz. Bu kadar. <laughs>